Kurt diyordunuz.
De mi yasak?
Onu kanka.
İzlemek yasak değil galiba ya. Seçim anketi yapmak yasak.
Eski eskileri izleriz abi.
Bu ne? dört dakikalık bir... Oğlum Kılıçdaroğlu ifşa ne amına koyayım? Ne oluyor yine ya?
Selamlar, Beyaz Kurt ben. Bugünün en önemli videosuyla karşınızdayım.
Çok riskli.
Ve sizden bu videoda bir ricam olacak. Bu videoda söyleyeceğim her şeyi lütfen çevrenizdeki insanlara da anlatın.
Tam ekran yapsana.
Çünkü
O zaman önemli bir mevzu. Bakalım yine ne olmuş.
belli ki çok tehlikeli bir şey geliyor ve AK Parti bunu kendi seçmenlerine yutturmak için ellerinden geleni yapacaktır.
Üzücü.
Çünkü artık kaybedeceklerinin kendileri de farkında. Bu nedenle son kozlarını oynamaya çoktan hazırlar. Hızlı
Ulan bir gün yani şey yaptım. Ee, video çekimine gittik bir Mertcan'ın. Neler oldu amına koyayım bir günde bir.
bir şekilde sizlere olayı anlatmak istiyorum. Son zamanlarda Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili ortada çok garip bir söylem vardı.
Hadi bakalım.
Sözde Kılıçdaroğlu P K K'lı elebaşı ile görüşmüş ve bunun görüntüleri varmış. Hatta bir başka haber sayfası da şunu yazmıştı. A B D devlet görevlileri gizli kapaklı görüşmüş, bunun da görüntüleri varmış.
Abi Kılıçdaroğlu bunu fotoğraf yaptı değil mi?
Kimisi de diyor ki Fethullah
Profil fotoğrafı. Bunu.
Gülen'le görüşmüş. Kimisi de diyor ki onunla bununla şununla görüşmüş. Yani AK Parti'nin elinde bir görüntü varmış ve bu görüntüler seçime on gün kala herhangi bir zamanda yayınlanacakmış. Ve bugün de biliyorsunuz ki seçime tam on gün kaldı. Yani birkaç gün içerisinde böyle bir görüntü gelmesi mümkün. Ancak bu görüntüler gerçek olacak mı? İşte bizim konuşacağımız kısım da bu. Kemal Kılıçdaroğlu henüz ağzından böyle bir şey söylemese de yaptığı göndermelerle anlıyoruz ki kendisinin bu videodan haberi var ve bu video deepfake teknolojisiyle yapılmış. Deepfake'in ne olduğunu daha önce sizlere söylemiştim.
Hadi buyur. Bunu şimdi gel o kesimi anlat şimdi hani.
Çok inanan çıkacak ki.
Bunu o teyzelere, amcalara anlat bakalım hadi şimdi.
Abi Harun Can abinin olayında bile
Hadi buyur.
Elinizde herhangi
ne kadar çok
Vallahi.
bir insanın fazla görüntüsü varsa veya sesi varsa hem sesini hem de görüntüsünü taklit edebiliyorsunuz.
inanmıştı.
Buyurun örnekleri buraya koyayım.
Sevgili halkım, Erdoğan asrın lideridir. Büyük resmi görmek lazım. Reis
Kanka yemin ederim bunu yerler bak. Vallahi billahi yerler bunu.
Bunu atmayın, paylaşmayın ya.
kazanırsa Türkiye şaha kalkar.
Kanka bunu yemin ederim yerler. Bak burada siz gülüyorsunuz ama bak vallahi billahi yerler.
Dünya diz çöker. seksen iki Kandil, seksen üç Pensilvanya olur. Sana söz, yine Erdoğan gelecek.
Bak.
Erdoğan koltuktan inmeyecek. Değerli dostlarım, ben gerçek değilim. Aslında bunu size söylemeden fark ettirebilirim. Mesela Mahsun Karaca'ya buradan diss atabilirim. Ya da bir porsiyon kuru pilav söyleyebilirim. Başka bir örnek verecek olursak. Eskiden baktım her yerde sen vardın. Şimdi baktım her yer Suriyeli olmuş.
Tabi bunların deepfake olduğu bayağı bir belli. Ancak bunlar zaten bir iki gün içerisinde yapılmış şeyler. Ve profesyonel insanlar tarafından değil, amatör insanlar tarafından yapılmış şeyler. Ancak iddialara göre Fahrettin Altun bunun için profesyonel bir ekiple görüşüyormuş ve ortaya gerçekten de kaliteli bir video çıkacakmış. Kılıçdaroğlu da bu yüzden iki gün önce şunları yazdı. Son on güne iki gün kaldı. Ben son uyarımı yapayım Fahrettin Altun. Serhat ve ekip arkadaşları Çağatay ile Evren. Anlaşmaya çalıştığınız dark web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür. Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar. Son uyarımdır. Yaptığı tek gönderme bu da
Dede de biliyor ha bu <laughs> sosyal medyayı.
Değildi. Dün gece Twitter profilini ekranda gördüğünüz fotoğrafla değiştirdi. Ve şu an gördüğünüz fotoğraf deepfake. Yani bu fotoğraf Kılıçdaroğlu'na ait değil aslında. Kılıçdaroğlu'nun bir deepfake'i. Buradan da anlıyoruz ki böyle bir video gerçekten çıkacak. Ancak Kılıçdaroğlu'nun bundan çoktan haberi var. Ve muhtemelen bunun önlemini de şu anda aldı. Kılıçdaroğlu bu göndermeyi yaptıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun P K K ile görüştüğü video geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor diye paylaşım yapan bazı hesaplar hesaplarını kapadı. Veya atmış oldukları tweetleri sildiler. Yani planları deşifre olduğu için de paylaşmama ihtimalleri var. Ancak paylaşırlarsa diye sizlere uyarmak istiyorum. Ben sizin böyle bir teknolojiye inanmayacağınızı biliyorum. Ama bunca şeye rağmen hala ölümüne reis diyen insanların bu zeka
Oğlum bu yani böyle bir şey harbiden hani olacaksa da bu ayıp lan bu. Bu niye yapılıyor mesela yani bu?
seviyesinde olduğunu
Bizim yargımız yok mu mesela bunlara bakmıyor mu?
Ayıp mı kaldı abi onun orada?
düşünmüyorum. Bu yüzden
Ya böyle bir şey harbi olacaksa niye böyle bir yargı yok mu bizde yani? Hani bakmıyorlar mı bunlara?
lütfen çevrenizi
Diyeceğim.
Hı hı.
Kendimle çelişeceğim sonra.
Kendini de çalışıyor.
mutlaka bu konuda uyarın. Önümüzdeki günlerde böyle bir video gelebilir. Bu video çok yüksek ihtimalle deepfake olacak ve geldiği zaman da elbette bu videoyu inceleyeceğim.
<laughs>
Daha öncesinde böyle bir inceleme yapmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Bu videoyu da elbette inceleyeceğiz. Ama lütfen internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Çünkü Erdoğan'ın da çok kolay bir şekilde deepfake videoları yapılabiliyor. İnternete eğer ki aratırsanız bunu bulursunuz. Hatta internetteki neredeyse herkes şu anda ekranda gördüğünüz sahte fotoğraflar nedeniyle Trump'ın tutuklandığını sanmıştı. Düşünün, bu teknoloji bu kadar tehlikeli bir şey.
Hadi buyur.
Dahası da var. Geçenlerde malum şahsiyetin de bir deepfake videosu çıktı ve videoda gerçekten de akıcı bir şekilde İngilizce konuşuyordu. Allah aşkına ilkokul terk birisi nasıl İngilizce konuşsun? Bana bunu <laughs> açıklar mısınız ya? Neyse,
Kimi? Galiba şey diyor. Kızcıya diyor galiba değil mi? İlkokul terk.
Devam et abi, videoya devam ettir.
Ama aynen.
şaka bir yana bunlar kolaylıkla yapılacak şeyler. Bu yüzden çevrenizdeki insanları deepfake konusunda <laughs> mutlaka uyarın.
Bence. Yani bence değil midir?
İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Sonraki
Vay be.
Ha üstü.
Vay be. Bu siyaset ne hale geldi ya bu amına koyayım. Vallahi billahi siyaset bu on iki on üç yaşında bizim e, adresimizi, T C kimliğimizi ifşalayan çocuklara döndü amına koyayım. Kendimi şu an bir anlık bir Kemal Kılıçdaroğlu gibi hissettim de çok kötü lan. Yani böyle belli be, he, belli, belli bir kesime şey yapamıyorsun ya, hani anlat, anlatamazsın ya bunu.
Kanka yakın zamanda birbirlerinin T C'sini falan da atarlar ha.
Öyle hissettim şu an kendimi. Çünkü mesela siz burada anlayabiliyorsunuz.
Düşünsene abi dur.
Hani aa mallara falan bak diyorsun. Diğerleri de şey diyor mesela. İyi olmuş bu orospulara. Bunları hak ediyor bunlar. Ya da şey falan diyorlar bazıları. Prim için kendilerini ifşalatıyorlar falan diyor yani, anladınız mı? Ne lan sağ üst? Bu mu?
Tek süs söyler.
Bunu söyledim ben zaten size.
Oğlum siyaset kolay bir şey lan. Birkaç tane popülist vaat veriyorsun.
Bunu bilmiyorsunuz. Tamam. Bununla üç dakika zaten. Gel bakalım.
Sonrasında bazı konularda kendi görüşlerini belirtiyorsun. Oluyor. Ne diyorsun mesela? Ekonomiyi çok güzel yapacağım. Teröristleri vuracağız. Onu yapacağız. Bunu yapacağız. Biz sadece iyi şeyler yapacağız. Cart curt. Ama Türk siyasetine baktığımız zaman verilebilecek bu kadar kolay vaatler varken adamlar o kadar garip vaatler veriyor ki aklımız karışıyor. Bu zamana kadar binlerce boktan vaat duydum. Ama bu kadar boktanını gerçekten duymamıştım.
Bu efsaneydi ama harbiden.
Bu yüzden de Sayın Fatih Erbakan'ı tebrik ediyorum. Kendisi bu rekoru AK Parti'nin elinden almış oldu. Söylediği şey ne biliyor musunuz? Geliyor, hazır mısınız? Zinanın suç sayılması için bize oy verin. He, basbaya.
Oğlum bu arada harbiden yani eee, hani AK Parti'ye hani laf atan bir kesim bence bunu bir ayakta bir alkışlaması lazım. Bu çok epik bir olay bence. Yani gerçekten bence bir epik bir olay. Hani buna harbiden bir alkış hocam. Bu çok bambaşka bir seviye yani.
Daha nasıl boş atılıyor anlamıyorum.
<laughs> Amına koyayım.
Zinanın suç sayılması için bize oy verin. Hatta arkaya şarkı falan da koymuş.
Aa inanılmaz.
Çok etkileyici oldu böyle.
Kanka şey çok iyi olmaz böyle hani biriyle bir, mesela Hobbit ama biriyle birlikte oluyor, arkada bu şarkı çalıp böyle Emir'i götürüyorlar amına koyayım.
Beni alma amına.
<laughs>
Kanka kafayı yerim. Vallahi kafayı yerim ya.
Oraya da yazmış yani artık hangi cesaretle
Böyle bir şey imkanı olamaz ya.
Çok epik olur amına koyayım.
yazdıysa. Zinanın suç sayılması için bize oy verin. Oğlum şeriat geliyor lan, farkında mısınız? Ama buna rağmen hala bazılarınız ikinci turda ben oy vermeyeceğim diyebiliyor. Bu saatten sonra bunu hala diyebiliyorsanız bence utanmanız lazım. Çünkü bu adamlar göz göre göre şeriatı getiriyorlar şu anda. Hüdapar bir, Yeniden Refah Partisi iki. Oğlum bu iğrenç vaatler ne lan böyle? Sen laik bir ülkede nasıl zinayı suç sayabilirsin? Şimdi bunun dinen yasak olduğu bir gerçek. Ancak Türkiye'de sadece Müslümanlar yaşamıyor. Ki sadece Müslümanlar yaşıyor olsaydı bile bunun bir ülkede yaptırımları olması çok saçma. Çünkü sen bunu yaptığın zaman mesela bir dini inancın varsa eğer ki öteki tarafta cezasını çekeceğin zaten yazıyor. Bu dünyayla öteki tarafı niye bu kadar karıştırıyorsunuz? Yani bırakın dini inancı olmayanları, olanların bile günahlarına karışmaya hakkınız yok sizin. Buna karar verebilecek durumda değilsiniz siz. Ayrıca
H D P için tek kelime etmiyorsunuz. Yo öyle bir şey yapmıyoruz biz.
Onlara laf söyleme gerek bile yok ama.
O- Onlara laf söylemeye gerek var mı sence?
Ne diyelim yani?
Bu neyin savunması bu? Anlamadım. Yani
Bu çok çok ütopik bir savunmaydı bu arada. Çok teşekkürler.
<clears throat>
Hayır, bu arkadaş şey mi savunuyor mesela? Biz Hüdapar'ı kötülüyoruz ama H D P'yi mi savunuyoruz?
ben öyle bir şey de savunmuyorum. Onu da savunmuyorum.
İşte öyle bir şey yapmıyoruz biz.
Hayır o bence ya bence soru sormak için sordu ya da bence trolledi şu an.
Ya da boş atıyor işte.
Bence yani. Bence. Allah merak ediyor. Yok anlamayın. Merak ettim. Yazsın. O arkadaş yazsın, hatta onun yazdığını söylesene bana. Şu an chat akıyor bayağı.
Onu göremedim kim yazdı.
Bu harbi duyar kasmaya geldiyse bura ora, hani buranın yeri değil ora. Olmaz yani hocam.
Bir de bu videonun üzerine bunu söylüyorsan bu da yanlış mesela. Yani birileri evet yani hani her türlü sorumluluğu yerine getirmi e, getirmiyor. Okey, dinini şey yapmıyor. Ama yani birisi sikişiyor diye de ya da birileri bir- e, birlikte oluyor diye de bence yasak olmamalı yani diye düşünüyorum ben.
Eray biraz üzerine baksana.
Değil mi?
Şu ne demek ya?
Mantık olarak. Değil mi hocam? Ben sana direkt şeyini söyleyeyim.
Attığına baksana.
Bakacağım dur. Bence yani. Hani bence bunu senin de istememen lazım, anladın mı?
Açma bence, direkt bak.
Bakayım.
Ne bunu at bana da.
Ha, şey yazmış.
Bana da atsana, merak ettim.
Yo, yo bildiğin adam şey demiş. Göstereyim bu arada. Adamı falan sövmeyin bu arada. Hani o kalıba düşmeyin hiç. Şeriatın gelmesi sizi niye bu kadar rahatsız etti amına koyayım? Max terör. Mesela bu da ben seni mesela bundan dolayı dava edebilirim mesela. Niye bana terörist diyorsun dostum?
Emir abi banlıyorum sizden.
Niye bana terörist diyorsun mesela? Bu nasıl bu nasıl bu nasıl bir mantık mesela? Bu da
Ben biriyle aynı şeyi düşünmediğim zaman niye terörist oluyorum?
yani bu gerçekten mitiklerden gaza gelip şey mi yapıyorsun yani sen böyle hani eee onları mı örnek alıyorsun? Bunu yapmaman lazım bence. Oğlum birisi sizden farklı bir partiye oy veriyorsa bu insan terörist olamaz. Ben her zaman diyorum yani burada AK Parti'ye veren insanlar da olabilir. C H P'ye de veren insanlar olabilir. Anladın mı? Böyle bir şey değil. Ya da biz onlara böyle şey yapmıyoruz hocam. Mantık çerçevesinde kim kime oy veriyorsa versin abi. Ama bazı şeylerin gözünün açılması lazım bence yani. Biz bunu savunuyoruz burada, anladın mı? Bence buradaki insanlar da bunu savunuyor. Sadece şu gözünü aç ya. Çünkü buradaki insanların ben bak genel olarak gördüğüm kadarıyla ve Twitter'da gördüğüm kadarıyla C H P mesela hani şu an sen bizi terörist olarak görüyorsun ya mesela. Yanlışı varsa söylüyor mesela insanlar, anladın mı? AK Parti'nin söyleyince mi bir terörist oluyoruz biz? Bu mu yanlış hocam? Siz salak mısınız ya? Siz geri zekalı mısınız ya? Siz mal mısınız oğlum? Vallahi çok garip.
Şimdi onu aklını sikeyim.
Böyle olmayın. Do- Vallahi böyle olmayın. Yarın bir gün ebeveyn olacaksınız bak siz. Yani çoluğunuz çocuğunuzu karşı insanlara ya da size siz aynı partiye oy vermiyor diye buna terörist vesaire filan dememeniz lazım hocam. Çünkü o çocuk da ileride bir ebeveyn olacak. Anladın mı? Çok kötü. İşte bu yüzden çok kötü hocam. Bu yanlış. Çok yanlış vallahi. Vallahi çok yanlış.
Ama bunu niye de banlayın değil mi abi?
Ya bu evet bana şunu dediği için zaten banlayın bir direkt. Ve burada genel olarak biriniz şey yaptığı için böyle. Ya bunu banlayın hocam.
Çoğu kişiyle.
Vallahi çok yanlış ya. İnanılmaz.
Adamını kroç atın her yerden.
İnanılmaz hocam. <clears throat> Oo ben ben böyle bir şey beklemiyordum lan.
Hmm.
Böyle bir birisi çık- çıkmaz diye düşünüyordum ben hocam. Vallahi inanılmaz ya.
Kerem zortlattı bizi.
Üzülüyorum ya. Ben
Kerem'in sadece Kerem'in sadece üç mesajı mı var peki?
Yo bayağı var, ben ona bakıyordum şimdi.
Bakayım hepsi bayağı vardı galiba. altı yüz falandı.
Bayağı var.
yedi yüz mesajı var.
Kerem peki genel olarak bizim izleyicimiz miydi bir de?
Yani izliyormuş.
Kerem o zaman şimdi bir teröristi mi takip etmiş oluyor abi?
Bayağı G T A girin abi.
Aa!
Eray'ım Meray'ım da yazmış.
O zaman bir terörist takipçisi Kerem.
Codename spam atmış ama var ya, bir codename spamı var yani üç yayın.
Ben anlamadım. Bu beni daha da üzer.
ben neye üzülüyorum biliyor musun Eray?
Bu beni daha da üzer hocam.
Şu odadaki herkesin neredeyse tuzu kuru denebilecek cinste. Yanlış mıyım?
Aynen doğru doğru.
Doğru. Ben inan hiçbir şey
Eray bütün mesajı burada ben sana söyleyeyim.
Ha.
umurumda değil ama yarın daha da güzel bir hayat yaşa diye Kerem, e, biz bir şeylerin hani düzelmesi için çalışıyoruz. Ama olsun, sen bana terörist de ben yine senin daha iyi bir hayat yaşaman için yapacağım ne
Bugünkü bütün mesajı bu.
Harbi ben onu da anlamadım yani hani.
yapacaksın. Tamam mı? Sen yine aynı şeyden devam et.
<clears throat>
Bugünkü bütün mesajını attım ben sana.
Üzücü olan da bu zaten.
Sen peki neden eee, Beyaz Kurt izleyip insanların ya- eee, yanlış algı oluşturmaya çalışıyorsun? Ben her zaman yorumlarımı objektif bir şekilde yapıyorum ama sen Beyaz Kurt'u izleyip eee, kafan karışıyorsa bu senin problemin dostum. Aa bir dakika, şu an bazı insanlarla tartışıyoruz. Bir dakika, evet. Devam et. Evet buyur. Hadi bakalım.
Abi insanlar şey mi düşünüyor mesela biz
Valla yo yo, bir dakika, hiç şey yapmayın, birine söylemeyin. Vallahi şu an şu an gerçekten tar- şey yapmak istiyorum.
böyle söylemiyor ben şey diyeceğim. Neyse.
Ben Recep Tayyip Erdoğan izlediğim zaman senin algın bozuluyor mu? Biz kaç kere burada Recep Tayyip Erdoğan'ın şarkısını açıp dans ettik mesela. Bu e, şey mi oluyor? Hani senin algını bozuyor mu dostum benim?
Benim edit bile yaptım ya.
Senin algın sosyal medyaya göre mi bozuluyor? Senin kendi fikrin yok mu mesela? Benim kendi fikrim var.
Ya tamam.
Ve bu tabii değişkenlik de gösterebiliyor mesela. Oğlum yok lan yok. Valla hani ben böyle insanlarla konuşmak istiyorum. Şey yanlış anlaşılmasın. Biz burada diğer partileri istemiyoruz. Biz bu yüzünü istemiyoruz. Öyle bir şey demiyoruz biz. Biz sadece hani kendi şeyimiz var. Öyle devam ediyoruz yani. Vallahi merak ettim. O arkadaş ne yazdı tekrardan?
Yazdı bu arada.
Ne yazdı?
Ee, Beyaz Kurt'un videoları Erdoğan karşıtı, karşıtı tarzı videolar yazdı.
E, tamam.
Ee,
Ben Erdoğan karşıtı olunca kötü bir insan mı oluyorum? Ya da ben Kılı- yani şu an Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen insanlar kötü bir insan mı oluyor? Ya da Muharrem İnce'ye Muharrem İnce'ye oy verenler kötü bir insan mı oluyor?
Tamamen yanlış bir kanı bu arada.
Bu nasıl mantık?
Bu Beyaz Kurt'un kanalında Muharrem İnce de eleştirildi. Kılıçdaroğlu da eleştirildi.
Evet, biz burada Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın diye de kaç kere şey yaptık?
Altılı Masa'da kim varsa onlar da eleştirildi.
Biz o zaman eee, Kemal Kılıçdaroğlu karşıtı mı oluyoruz? Fikrimizi beyan ediyoruz değil mi mantık olarak? <clears throat> Lan yok oğlum sal değil. Vallahi merak ediyorum insanların düşüncelerini. Hani bizi öyle bazıları kodlamış, o yüzden. O algıdan bence çıkmaları lazım diye düşünüyorum.
Yazdın mı tekrardan?
Bakıyorum ben.
Oğlum ikna etmeye çalışmıyorum. Kim oy verirse versin. Ben sadece bana laf attığı için söylüyorum ya. O yüzden. Çok. Vallahi eee, ama şey anladım. Chat'in bazen bence açık olması pek iyi bir şey olmuyor diye düşünüyorum ben. Çünkü çok garip insanlar da girebiliyor bu arada.
O abonen de onu yap.
Evet, abonem yapıyor bir de bunu. O za- ona zaten şaşırdım. O ekstraydı zaten. Ama dediğim gibi yani bu insanlar üzerinden hani kapatmak da istemiyorum chat'i. O da yanlış anlaşılmasın. Çünkü burada her zaman işin eğlence goy goy kısmındayız. Seçim anketi de şu an Türkiye'nin gündeminde ve hayatımızı aslında etkileyen bir olaylardan birisi aslında. O yüzden açıp ee, yani Kahramanmaraş'ta biraz önce AK Parti çıktı, şey olmadı yani. Allah belanızı versin, siz nasıl yapıyorsunuz bunu olmadı. Şaşırdık sadece bazı durumlara, anladın mı? Yani yanlış anlamayın bizi. Ama bazı insanlar çok mantıksız konuşuyor. Mantık çerçevesinde konuştuğumuz takdirde kim kime oy veriyorsa burada beni de izleyebilir, herkesi izleyebilir hocam. Yanlış anlaşılmasın. Teşekkürler.
Abi milleti ne kadar kutuplaştırdılar farkında mısın?
Evet ve insan ve kutuplaşmanızın bir anlamı yok.
Çok zoruma gidiyor benim bu.
Bu hani e, sen bir partiyi seçersin, diğer insan bir partiyi seçer. Bu hani şey olmaması lazım. Aramızda bir olay olmaması lazım.
Olay bu zaten.
Siyaset yani bu. Sen kimi kendine yakın görüyorsan onu seç seçeceksin hocam. Bu kadar basit. Ben kendime söylüyorum şu an. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, yakın görüyorum. Yakın görmemin sebebi de gerçekten bir e, yanında hani tam olarak yarışacak birisini göremiyorum. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçiyorum. Bu demek olmuyor ki ben Recep Tayyip Erdoğan'a e, oy veren insanları sevmiyorum anlamına gelmiyor. Anladın mı? Kutuplaşmanın olmaması lazım hocam. Bu kadar basit.
Alo.
Teşekkür ederim. Evet, alo.
Selam.
Baba sen bir dinlensene artık bak.
Kanka bu olayın üzerine ananı sikeyim gelene bak.
Ali abi sen bir uyusana.
Aa.
Kanka, sesim biraz geldi. Kalktım yatağımdan geldim buraya.
Orası bir şey burada bir şey anlatıyordum. He. Neyse abi kapatalım konuyu. He, ne yapıyorsun Ali?